Merhaba arkadaşlar, Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz, Alaaddin Köyü'ndeyim. Köye sekiz yüz metre mesafede sekiz bin sekiz yüz metrekare müstakil tapulu bir yerdeyiz arkadaşlar. Yerin resmi yolu yok fakat bakın köylülerin yaklaşık yirmi otuz yıldır kullandığı bu yol var değerli izleyiciler. Araçla yanına kadar geliyoruz. Bakın burada e, koyun otlatıyorlar. Çoban da oturuyor orada. Sevgili izleyiciler, bakın tarlayı göstereyim size. Tarlamız burası arkadaşlar. Koyunun otladığı yer tapuda mera geçiyor. Yani bu yolla tarlamızın arasında mera var. Bizim tarlamız bu ağacın altı. Şimdi ben içine doğru gidiyorum sevgili izleyiciler. Kimsenin arazisinden, yerinden geçmiyorsunuz. Bakın böyle geliyorsunuz. Meradan içine doğru giriş yapıyorsunuz. Bir yandan da parselden de bakıyorum arkadaşlar. Bir saniye, kamerayı şöyle biraz aşağı doğru yavaşça eğelim ki tarlanın tam içini görün. Evet, şu an parselimizin arkadaşlar, bakın ağacın arkası demiştim. Parselin şu an evet sınırına geldim. Buradan arkadaşlar bakın böyle dümdüz ileri doğru gidiyor. Şuradaki ağaçlar sınır sevgili seyirciler. Bu ağaç sınır, bu ağaç sınır. Bu görmüş olduğunuz yeşil alan sevgili izleyiciler. Drone'dan da zaten seyredeceksiniz. Bakın.
Yerimiz bu şekilde. İçerisi arkadaşlar ot olmuş. Bakın. Bakın hafif de yağmur yağdığı için ayaklarımı göstereyim. Islandı ayakkabılarımız. sekiz bin sekiz yüz metrekare. Gönen Alaaddin Köyü'ne sekiz yüz metre mesafede. Evet, sekiz yüz metre. Tapu alanımız sekiz bin sekiz yüz. Değerli izleyiciler, yaklaşık iki kilometre ilerisi Bandırma Gönen Organize Sanayi Bölgesi. Bakın şu tepe, şu gözüken şu tepenin hemen bitişi arkadaşlar Bandırma Organize Sanayi Bölgesi. Haritalara girin sevgili izleyiciler. Alaaddin Köyü diye bakın. Alaaddin Köyü'nün hemen şöyle iki kilometre sağına, iki kilometre soluna bölgede, bölgede ne var ne yok bir inceleyin arkadaşlar. Zaten bu organize sanayi yani O S B bölgesini göreceksiniz. Çok büyük fabrikalar var arkadaşlar. Şimdi bu O S B bölgesindeki fabrikaların şu an en büyük ihtiyacı depo değerli izleyiciler. Depo arıyorlar. Hep böyle bize soruyorlar, kiralık depo, satılık yer var mı? Tarım amaçlı kullanacağımız depo, normal kullanacağımız depo. Şimdi bakın burada bir sürü tarlalar var. İleride de var. Orada on bir dönüm, on dönüm, dokuz dönüm bir sürü tarlalar var ve bu tepenin arkası O S B. Yarın bir gün sevgili izleyiciler buralar değerlenecek. Burada bu büyük fabrikalar depo alanı arayacaklar, yer arayacaklar. Tırlarını sokmaya, e, malzemelerini koymaya veyahut da e, ürünlerini saklamaya. Bu depo alanları içinde bu tarlalardan yer isteyecekler. Belki buralar düzenlemeyle imara girecek sevgili izleyiciler. Yani tarımsal alanda depo şeklinde yapılabilir bir yer olacak. Hoş geldin abi. Bakın bu şekilde sevgili izleyiciler. Tam buradan net gözüküyor. Şu karşısı bakın şöyle gösteriyorum. sekiz bin sekiz yüz metrekare. Köye giden yolda burası. Drone çekimini mutlaka izleyin. Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.